Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ı kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet. Neden devam ediyoruz? Canım öyle istedi. Bu, bu, bu muhabbet niye geçti bilmiyorum. Boş yaptım. Şimdi devam ediyoruz. En son e, Tenpenny için birkaç görev yapmıştık. Manitamız olmuştu. Hatta gidelim manitamıza bir bakalım. Manitacılık işleriyle uğraşalım. Ecük. Tabi o da evdeyse. Bir bakayım şuradan. Evdeyse yanına gideriz. Değilse gitmeyiz. Ona göre arabamı alacağım çünkü. Evet. Kız arkadaşımız evinde bulunmamakta. Ben yine bu kontrol. Tamam. Sevgilinin evinde değil, sonra gel. Şimdi o zaman e, Sweet aramıştı bizi. Bir Doberman görevine gidecektik. Görevin adını ben biliyorum ezbere. Bu arada e, videoda webcam yok. Doğru. Niye yok? Çünkü e, çok terledim. Bir de yani e, o kadar şeyim ki şu an.
Make a fool happy.
Evet, yanımda vantilatör var. Açacağım da açamıyorum. Ortalıkta biraz daha... Ortalık dağınık değil ya. Ortalık düzgün de. Benim saçım başım birbirine girdi. Saçım deseniz zaten yağlı falan. Sakal da aynı şekilde. Sakal yağlı değil. Ya benim saçım çabuk yağlanıyor. <clears throat> Bu videoyu çektikten sonra büyük ihtimal duş almaya falan giderim. İşte ondan webcam açmıyoruz. Güzel çarptık. Şimdi e, attığım son iki videoya baktım bu arada. İnanılmaz telif yemişiz. Haddi hesabı yani hatırı sayılır bir şekilde telif yemişiz. Ee, olsun. Olacak o kadar. Can sağ olsun. Şu an nedense içime bir korku düştü ha. Ya videolar şu an şeyse, videoda ses kaydı. Ablacığım.
You gonna back down soon?
Nasıl savunma yapıyoruz? Ben nasıl yapacağım mesela?
I know you didn't just hit me.
Ha.
Run away, fool.
Hadi.
Oh. You bitch. That's all you got?
Sen kendine ne zannediyorsun amına koyayım? Oo bir dakika.
I don't want Got shot.
Beni bana sor Leyla, anılara sor. Uzak Leyla, Leyla, Leyla. Ama iyi oldu ya. Bayağı telif yemişim ama baktım bir videoda dört beş telif yemişim. Ulan inceleme videosunda o kadar yiyorum ben normalde. Üf. Şimdi silahçıya gidip köpek gibi silah alacağım. Ama ölme riskime karşın biraz az alacağım. Ya ortaya karışık bir şey yapacağım şimdi, durun bakalım. Burası ammunition. Ve buradan silah ve cephane alabilirsin. Tabii ki de. Sweet arayacak. Burası Glen Park. Şimdilik bir Balla bölgesi.
Bu bölgeyi alabilmek için önce buradaki çeteleri halletmen lazım. Tabi. Aradayım baba. Şu an bana Grand Park'a doğru geçiyor. Silah lazımsa Ammunition'a girebilirsin. Sonunda Emmet şerefsizinden kurtulduğum için kendime gurur. Bu arada bu C J evet. Bu arada şu, e, şu an görevdeyiz diye giremiyoruz ama buradaki antrenman yerlerine girerek de silah seviyelerimizi yükseltebiliriz. Aynı anda iki silah falan taşıyabiliriz.
Everything you need to get even.
Su-, susturuculu tekniğin ne kadar senin? Bakayım. altı yüz çokmuş. Sen de kalsın. Normal tekli ver çünkü ona gerçekten ihtiyacım var. iki yüz süper.
The choice of the professional. I didn't sell you this, right?
Bundan sonra iyi para kazanmamız gerekecek.
If the cops ask, you didn't get it here, okay? Take it, hold it, love it.
Tamam, iki yüz elli mermi buna yeter de artar. Çok abartmanın lüzumu yok. Micro S M G, Micro S M G'nin fiyatına bakalım. Ne kadar? beş yüz. Tek dokuz ne kadar? üç yüz. Tabii ki de tek dokuz.
Perfect for killing, pure and simple. Works well in a crowded area.
Tamam, bundan da beş yüz alalım.
Best not to mention where you got that, okay?
Ya da dur, altı yüz yapalım.
Hope you kick some ass.
Oğlum çok pahalı lan bu silahlar. Vice'de bu kadar değil. Sawed-Off çok güçlü bir shotgun'dır bu arada. İnanılmaz güçlüdür de fiyatı da çok pahalı. altı yüz.
Wise choice, sir. Wise choice.
Tamam, elli tane yeter. Oğlum para bitti lan. Aa, atmalılar ne? El olmaz.
Have fun. The choice of the professional.
Tamam, yirmi tane alalım. Oha, on altı bin. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. <laughs> Lan çelik yelek. Ona da yüz liraya ver ya da iki yüz artık.
I didn't sell you this, right?
Tamam. S M G diyor. Bu ne kadar? Oha! iki bin ya siktir git, vermem o parayı ona ama. Abartma istersen.
The war's a coming, you hear?
Ah, çiçek beleş. Çok pahalı ne bu fiyatlar? yirmi iki binle girdim, on binle çıktım. Motorumu da çalmışlar amına koyayım.
Don't take this personal, but you getting jacked.
Abi ben onu alayım, sen bir boş yapma. Bu görevi açtıktan sonra bölge ele geçirme ekleniyor. Los Santos'un her yerinde bölge ele geçireceğiz. <laughs> Yalnız şöyle bir şey var.
Los Santos ya bu oyunun betasında şeyde San Fierro ve e, Las Venturas'ta da bölge ele geçirme vardı. Sonradan kalktı. Hatta bu oyun e, betadayken şeydi, iki C D'liydi. PlayStation ikide bir C D olsun diye bu kadar kısalttılar. O sol üstte okursunuz siz her şeyi. Aa, ondan dolayı bayağı bir içeriği kısıtlandı. Pizza Bowling falan vardı. Bayağı güzel içerikler söz konusuydu ama ayakta duran çete üyelerine saldır. Tamam. Yani bayağı dediğim gibi bir eklentisi meklentisi vardı da sonra kaldırdılar onları.
Vegetables, man.
Onların kalkması biraz kötü oldu.
Look like you're creeping down the wrong block, bruh. Trying to get laid out. Ah, you're so kind.
Ulan bir, bir savaş başlatamadık ama. üç tane öldürünce başlıyor. Neyse işte beta'da da Liberty City'ye falan gidebiliyorduk. Öyle özellikler vardı yani. Dur dur.
You know what this is.
Lan dur, çelik yelek gitti.
I like to share too, thank you.
I like to see it too, thank you. Gelin lan. Ben kafes dövüşçüsüyüm oğlum. Klik klak boom. Gelin. Oh, dur dur tamam dur dur dur.
Put 'em up, put 'em up.
Dur. <laughs> Ah! Gelin lan enayi sporlar. Ananı ardına C J.
Hey, yo, get the fuck, man. Now you better shut up.
Dur oğlum çok pahalı.
Yeah, baller for life.
Battle for life.
Hey, man, I'm a fool. Why you
Oğlum. Canım az. Vallahi canım çok az.
You want a hole in you, huh?
Ananı avradını.
You don't need it now.
Oğlum. Bir adam kaldı. Al lan. Ya. Lan aa. Gel gel. Tamam.
Give me that.
Şimdi bana acil acil can lazım. Acil. A aha. I like to see it too. Thank you. Ananı avradını. Aa, çelik yelek. Tamam. Dur.
You wanna get blasted, fool?
C J çık. Glen Park'tayım zaten. Bunları bir şekilde atlatmamız gerekiyor. Üçüncü seviyede artık keleşlerle dalacakları için biraz tedirginlik var. Armor'a koşarsam bence her şeyi hallederim. Oğlum.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Güzel.
I need this more than you, I think.
Şimdi biraz daha can lazım açıkçası ama. Şu evlerin oraya gideyim, saklanayım da. Oo sıçtık. Hadi C J. Amına koyayım. Oradan çıksaydık şu kuleye tırmanırdım. Hadi o, oraya bir şekil artık. Glen Park'tayım. Glen Park'ta. Ay sikeceğim seni de şimdi Glen Park'ını da. Aa, Allah'ım ne olur. Hadi C J. C J. Allah seni ne yapmasın. Bu kadar kilo alırsak olacağı bu işte. Tamam. Çok bir şey yok.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Oğlum.
I take that paper.
Güzel aldık. Dur şu parayı da. Tamam.
That's cool.
İyi aldık lan, bu o kadar da zor değildi. Burası artık Grove sokağının ailesinin oldu. Haritada yeşil renkle işaretlendi. Ne? Artık bu bölgeyi kendi çeten adamlarla rastlayabileceksin. Süper. Bölgelerin bazen düşman çeteler tarafından saldırıya uğrayacak. Bu olduğunda bölgelerini savunmalısın. Tamam. Eğer bir bölgen saldırıya uğruyorsa bu haritada kırmızı işaretli olarak gösterilecek ve bir simge belirlenecek. Ha. Morse işte kimin saldırdığına, ee, sarıysa Vagos'ların saldırdığına, morsa Ballas'ların saldırdığına. Bölgelerin sahibi para kazanacaksın. Para Grove sokağında görünecek. Anladım.
Tenpenny set me up.
Yallah sana kurdum çete üyesini öldür. Teyze çekil.
You want this to get ugly?
Tamam. Biraz para katlayalım yani. Oo dur şu canı da alayım da. Aa can gitti. Şimdi haritadaki e, <laughs> nasıl derler ki onu? Haritada genellikle çoğunlukla tüm bölgeler Ballas'lara ait. Lan haydi. Şöyle bir bas, fare tekerleğim tam çalışmıyor, bastırmam gerekiyor. Aynen, çoğunluklu bölge olarak hepsi Ballas'ların hakimiyetinde. Şu uzun yollar, ana yollar genellikle Vagos'ların, şu ara işte e, şehrin kalbi mi diyeyim ne diyeyim, bunlar da Ballas'lara ait. Bizim çok ufak bir alanımız var. Olsun, yavaş yavaş hepsini elde, elde edeceğim. Biraz para katlamaya çalışalım. At yarışı oynayalım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Oh yeah!
You a professional moron or just a gifted amateur?
Tamamdır. Hadi bakalım.
Kazanırsak iki bin beş yüz koyuyorum aga. Hadi bakayım. Yatırdım. Şöyle sağ ok tuşuna basılı tutarsanız daha hızlı gider diye düşünüyorum. Ama bok gider. iki bin beş yüz doları kaybedersem daha da kumar oynamayacağım. Ka- kaybettik galiba. Evet. Çok ağır kaybettik. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ve kaybettik. Ay amına. Aha. Lan. Ulan. Tamam, bir daha da oynamıyorum. Dur lan, bir el daha oynayayım. İçimde kaldı. Şurada oynarsam belki. Yeşile basasım var ama. Tamam, bir bin dolar basalım. Kazanırsak dört bin alıyoruz. Ya sen dalga mı geçiyorsun? Hadi lan. Hadi. Böyle totem niyetine basacak yapayım. Yok abi yok. Salak sonuncu oldu amına koyayım. Yok abi yok. At yarışında olacak iş değil bu. Bizim birinci elden para kazanmamız gerek. Lan ne yapıyorsun?
I warn you, I'm delicate.
Ya gel hadi gel. Ne yapabilirsin? Salak ya. Kreş görevleri mi yapsam, bölge mi ele geçirsem diye düşünüyorum. Biraz para kazansam fena olmaz.
Thanks, dude. Thanks a lot.
Biraz dediğim bayağı bir para kazanmaya ihtiyacım var arkadaşlar. Bölge ele geçirerek yapabiliriz. Polisçilikle yapabiliriz. Yani herhangi bir seçenek olur. Yeter ki bize ee, şık sesi duyduracak bir şey lazım. Onun için itfaiyecilik yapalım. İtfaiye arabası yok ama olayı da yapardım. Şey yapayım. Gideyim hastaneden ee, biraz sağlık yenileyim. G T A Vice'de bunda var mıydı hatırlamıyorum ki. Vice'de vardı ama. Yokmuş. Oğlum buralar full Ballasların bölgesi amına koyayım. Bölge mi ele geçirsek? Bence bölge ele geçirsek yani. Canımız da az gerçi ama. Hey! Ballas!
Don't be an idiot.
Biraz bölge ele geçirelim. Para kazanalım.
That's very kind of you.
Biraz şişman olduğumuz için görevlerde sıkıntı çıkıcı. Ananı avradını. Gelin lan. Ballaslar. Tek nişan alacağım.
What?
Kafasına. Dur bakalım. Şuraya bakalım. Oo, buradan araba geliyor. Patla patla. Bravo. Bu da düştü.
Ah, you so kind.
Şimdi oh, yağda biraz düşüş var. Süper.
You lost your real.
Tamam, bu da düştü. Kaçma. Lan kaçma.
Can I have this?
Oğlum çok iyi sıkıyor yalnız. Canman yok mu? Kuytu köşede alalım. Hı? Can bakınıyorum kendime şu anda. Bakayım. Can yok. Şey yapalım o zaman. Gidelim. Ee, kedi dışarıdan au yapıyor. Ee, şey yapalım. Neydi lan? Tamam. Ambulansa binip can alalım diyecektim. Muhtemelen şurada biraz ballas var. Böyle giremiyorlar ama ben böyle bir tahmin ettim. Çıkabilir misin? Yok.
Welcome to America.
İlk dalgadan paçayı kurtardım.
It's the best you got.
Süper. Güzel. Sağlık buradaymış bak. Dinlen C J, dinlen. Gülüm, adamlar geliyor. Sen dinlen de. Ölme. O sağlık orada. Orada bir kişi ya, ölmemiş.
You wanna get shut up, huh?
C J hadi gülüm. Uf, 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 uf. Ölmüş müdür? Bir tane daha fırlat. Öleceğiz. <gasps> Keleşi var. Tamam. Koş çabuk. Şeye Keleş de iyiymiş.
Oh, you're too kind.
Keleş niye yok acaba bizim oralarda hiç? Baksana. Aha, hayır. Aha, süpürge açıyor annem. Olamaz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Devam ediyoruz. Videoyu ben bu bölgeye alayım. Uf, oğlum. Ne oluyor lan? Şöyle.
You wanted to shoot as well?
Şöyle.
Mermi bitiyor. Ananın <laughs> Alamadım. Bölgeyi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu biraz kısa bir video oldu. Farkındayım ama yapılacak bir şey yok. Bir sonraki videoda serbest takılıp para kasarız. Ondan sonra görevlere kaldığımız yerden tam gazlarımız. Teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.